Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda işte bazı fikirler beyan ediliyor, konuşuluyor. Ama tabii bu H D P'nin ve Pervin Buldan'ın hoşuna gitmiyor. Şimdi Meral Akşener'in üzerini çizdiler. Kim? Pervin Buldan.
Meral Akşener'in ben Cumhurbaşkanlığı adaylığına hani sıcak bakmıyorum. Daha demokrat, daha bağımsız, daha özgürlükçü ve gerçekten daha bir kadın olması gerekiyor.
Pervin Buldan Meral Akşener'in kadın gibi olmasını istiyor. <laughs> Ya bu kadar ağır bir hakaret olamaz ya. Nedir peki Meral Akşener'in bizim bilmediğimiz başka bir cinsiyeti mi var? Yani ne demek istiyor bu kadın? Millet İttifakı'nın kilit partisi İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener peşin peşin Cumhurbaşkanı adayı olmayacağını söylemişti. Ne demişti Meral Akşener?
Nasıl yani siz
Ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Bakın ben aday değilim. Ben başbakanlığa adayım.
Meral Akşener olmayan bir koltuğa talip olurken bir taraftan da partisinin oy oranını C H P'nin önüne çekmeye çalışıyordu. Birkaç defa ifade etti. Yani biz birinci parti olacağız dedi.
İddia ediyorum, birinci parti olacağız biz.
Birinci parti olma iddiasındaki Meral Akşener'e Cumhurbaşkanlığını yakıştıranlar da oldu. Hatta Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adayı olarak Tayyip Erdoğan'ın karşısında seçim kazanamayacağını söyleyenler ve Tayyip Erdoğan'ı yenebilecek tek ismin Meral Akşener olduğunu söyleyenler de oldu. Buna rağmen birkaç defa tekrar tekrar Meral Akşener'e soruldu. Cumhurbaşkanı adayı olacak mısınız diye aynı soruya aynı cevabı verdi.
Sıkı dur Sayın Erdoğan. Başbakan geliyor.
Bakın ben aday değilim. Ben başbakanlığa adayım.
Sayın Kılıçdaroğlu Başbakan adayımız Meral Hanım dedi. Kendisine sizin huzurunuzda, milletimizin huzurunda teşekkür ediyorum. Başbakan olma halini de yani milletimizin kararına göre ben başbakan adayıyım.
Yahu bütün bu açıklamalara rağmen mesela Mansur Yavaş, o da diyor ki ben siyaset yapmayacağım, belediye başkanlığı yapacağım. Ama orada H D P'lilerden bir ses çıkıyor. Mansur Yavaş aday olursa biz oyumuzu ona vermeyeceğiz. Kim dedi bunu? Ahmet Türk. Yahu adam diyor ki ben Cumhurbaşkanı adayı değilim. Ankara Belediye Başkanlığı'nı yapmaya devam edeceğim. Ankaralılara hizmet edeceğim. Olmaz. Biz ona oy vermeyiz. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu hafta sonu Balıkesir'deydi. Belki de İsmail Saymaz'ın deyişiyle ilk kez bu kadar net bir şekilde Cumhurbaşkanlığına aday olacağını ima etti. İsmail Saymaz Halk T V'deki yazısında Balıkesir'deki izlenimleri yazmış ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk defa, daha önce biz diyordu Kemal Kılıçdaroğlu, altılı masa karar verecek, onlar ne derse öyle olacak falan diyordu. İsmail'in yazısından öğreniyoruz ki Kemal Kılıçdaroğlu bu işe iyice kendini hazırlamış ve on üç kez, İsmail Saymaz'ın yazısından söylüyorum, on üç kez ben yapacağım diye bir ifade kullanmış. Bu da şu anlama geliyor. Daha doğrusu İsmail Saymaz bir anlam çıkarıyor bu ifadeden. Diyor ki İlk defa on üç kez ben dedi ve kesinlikle Cumhurbaşkanı adayı olacak. Peki ne zaman Cumhurbaşkanı adaylığını açıklayacak? Ağustos deniliyordu. Şimdi Eylül'den bahsediyorlar. Hani Ağustos'a da geldik, girdik. Artık bir ay daha Eylül. Eylül olmasa Ekim, Ekim olmasa işte Kasım, Aralık, <laughs> Ocak, Şubat, Haziran'a kadar devam. Yani Kemal Kılıçdaroğlu altılı masadaki liderlerin ağzına bakıyor. Onlar diyecekler ki aday ol. O da diyecek ki bak gördünüz mü? Altılı masa beni aday olarak gösterdi. İşte bugünden itibaren Tayyip Erdoğan'ın karşısında onunla ben yarışacağım diyecek. Diyecek mi? Bekleyip <laughs> göreceğiz. Ama öbür taraftan Meral Akşener'in de Cumhurbaşkanlığı adaylığı ciddi ciddi tartışılıyor. Mesela Yılmaz Özdil geçen seçimlerde Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını istemişti. Kemal Kılıçdaroğlu'na karşı olan bu kesim, ya bilmiyorum Yılmaz Özdil son zamanlarda yine eski desteğini açıkladı mı açıklamadı mı bilmiyorum ama bir cenah var, Kemal Kılıçdaroğlu'nun aday olmasını istemiyorlar. İYİ Parti'nin kurmayları da Meral Akşener'in sahada çok ilgi gördüğünü anlatıyorlar. Televizyon ekranlarında, sosyal medya hesaplarında ve bazıları da tabii kendini tutamayıp Cumhurbaşkanı adayının, altılı masanın Cumhurbaşkanı adayının Meral Akşener olması gerektiğini söylüyorlar. Tamam, buraya kadar eyvallah. Yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun taraftarları, Eren Erdem gibi, işte Tuncay Özkan gibi, Engin Özkoç gibi isimler Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı olmasını istiyor. İYİ Partililer de Meral Akşener'in aday olmasını istiyor. Sadece İYİ Partililer değil, dışarıda bir kesim bir kadın Cumhurbaşkanı'nın Türkiye'ye yakışacağını ifade ediyorlar. Şimdi biz Tayyip Erdoğan'la Kemal Kılıçdaroğlu ya da Tayyip Erdoğan'la Meral Akşener'i konuşmak yerine onlar anketlerde tabii uçuyorlar. Yani yaptıkları anketlerde ya da yaptırdıkları anketlerde şu anda AK Parti ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan çok çok gerilerde. Herkesin gerisinde canım. Kemal Kılıçdaroğlu'nun gerisinde, Meral Akşener'in gerisinde, Mansur Yavaş'ın gerisinde, Ekrem İmamoğlu'nun gerisinde, gerisinde de gerisinde yani. Ama sağlıklı anketler yapanlar, yani fatura karşılığı anket yapmayanlar hala Cumhur İttifakı'nın açık ara önde olduğunu yazıyorlar, çiziyorlar, anlatıyorlar. Yani bir anket savaşı da var burada. O kazanacak, bu kazanacak. Bu önde, şu önde. Kimin önde olduğunu da Haziran ayında yapılacak olan Cumhurbaşkanlığı seçiminde hep birlikte göreceğiz. Şimdi burada tabii H D P faktörünü unutmamak lazım. Yani evet, altılı masa bir karar verecek. Meral Akşener'de ya da Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir karar kılacak.
Ve fakat bütün oyların toplamına baktığımızda ne Meral Akşener ne de Kemal Kılıçdaroğlu, yani mevcut olan altılı masa diyorlar ya, H D P'yi dışarıda bırakıyorlar ya, H D P olmadan Tayyip Erdoğan'a karşı başarılı olamayacaklarını sadece ben değil dünya alem biliyor. Herkes söylüyor bunu. H D P olmadan Millet İttifakı'nın başarı şansı yüzde sıfır sıfır sıfır. Kemal Kılıçdaroğlu da tabii bunu bildiği için, hatta Meral Akşener de bunu bildiği için Kemal Kılıçdaroğlu, Meral Akşener, Ahmet Davutoğlu, Temel Karamollaoğlu, Ali Babacan, bunların hepsi bunu bildikleri için böyle politikalarda yumuşak geçiş, yani yumuşak dil kullanıyorlar. Yani Ali Babacan'a soruyorlar, H D P ile işbirliğinde misiniz? Adam cevap veriyor. Yo, ama biz diyalog halindeyiz. Diyalog halindeyseniz ne konuşuyorsunuz mesela? H D P ile ne konuşuyorsunuz? Ben çok merak ediyorum.
Altılı masada H D P yok. H D P ile bizim diyalogumuz var.
Bunu söylüyor, sonra işi şakaya vuruyor. Ne diyor? Ya ben altılı masanın altına baktım, H D P yok. Dolaplara da baktım, orada da yok.
Hükümete yakın olan basına bakacak olursanız işte masa örtüsünün altını kaldırın altında falan filan ama ben açıyorum bakıyorum yok yani hiçbir toplantıya katılmadılar. Yok. Dol- dolabın içinde falan da yoklar, yoklar yani. Ama
Seni şakacı seni. Bizi kah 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 güldürdü yani böyle bu konuşmasıyla. Orada yok, dolaba da bakmış, bak bak bak. Ya zaten kimse orada olduğunu söylemiyor. Yani H D P'nin dışarıda size ayar verdiğini, hatta cezaevindeki Selahattin Demirtaş'ın bile size ayar verdiğini, sizi fırçaladığını her gün görüyoruz. Yani geçen gün ne dedi Selahattin Demirtaş? Hepinizle dalga geçti. Hepinizi tiye aldı. Ya dedi sizden bir şey olmaz kardeşim. Niye? Burada H D P yok diye. Zaten şöyle bir şey olmuş. Kemal Kılıçdaroğlu dönüp diyor ki ver bana oyu, al sel oyu.
Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun başından beri en azından diğer liderlere göre, hani Meral Akşener, Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Saadet Partisi lideri Temel Karamollaoğlu, onlara göre biraz daha şeffaf bir politika izliyor. Yani en azından Diyarbakır'a gidince, gerçi Yozgat'a gidip farklı bir dil kullanıyor ama
Söz veriyorum söz. O Kandil denen yuvayı yerle yeksan etmezsem Kılıçdaroğlu demesinler.
Van'a gidince de tabii Selahattin Demirtaş güzellemesi yapıyor.
Bölgede gezdiğimde de evlere bir eve gittik. Orada da Selahattin Bey'in çok sevildiğini gördüm. Çok seviliyor Selahattin Demirtaş. Selahattin Demirtaş'ın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız.
En azından şeffaf davranıyor dediğim şey bu. Ama televizyonlarda, yayınlarda falan konuşulduğunda da hani kendi yandaşları bu soruyu sormuyor. Başka birileri sorduğunda da o soruları geçiştiriyor. Ya arkadaş, H D P'liler de söylüyor. Sen bizimle misin değil misin? Bunu açıkla diyorlar. Ahmet Türk bir açıklama yaptı biliyorsunuz.
Saliha arkadaşımız tekmelendi, ağır küfürlere maruz kaldı.
Ama ikinci gün umut ettiğimiz, beklenti olduğu, içinde olduğumuz ana muhalefet partisi sözcüsü polislerimize tokat atıldı diye ilk açıklamayı yaptı. Peki nasıl güveneceğiz? Bu güvensizliği nasıl ortadan kaldıracağız? Bunlarla nasıl yol yürüyeceğiz?
Koşa koşa Oğuz Kağan Salıcı gitti Mardin'e. Abi biz geldik. Abi kurban olayım etme eyleme. E tamam etme <laughs> eyleme dediler. Sarıldılar, koklaştılar, öpüştüler ve dönüp geldi. Herhalde Kemal Kılıçdaroğlu'na demiştir efendim ben hallettim bu işi. Hallettim madem o zaman de ki arkadaş hani zaman zaman bunlar böyle meşru bir parti ifadesini dile getiriyorlar. Son zamanlarda Ali Babacan daha sık kullanıyor. Efendim işte seçilmişler altı milyon Kürt tarafından meclise gönderilen işte meşru bir parti, hazineden de para alıyorlar. E bunların terörle merörle ilgisi yok diyorlar. Bir de talimatlar yukarıdan geliyor. Bunların listesini Kandil yapmış. Selahattin Demirtaş başka bir şey söylüyor. Karayılan başka bir şey söylüyor. Duran Kalkan başka bir şey söylüyor. Hepsi de Pervin Buldan'ın dostu biliyorsunuz.
Kandil'deki dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, yoldaşlarımız, Sayın Karayılan, Sayın Bayık, Sayın Ok, bu insanlar dağlarda, Hakkari'li gençler dağlarda, Hakkari'nin çocukları dağlarda.
Pervin Buldan demişken hani Meral Akşener'den bahsettim. Cumhurbaşkanlığı adaylığı konusunda işte bazı fikirler beyan ediliyor, konuşuluyor. Daha iyi olur diyenler var. Ama tabii bu H D P'nin ve Pervin Buldan'ın hoşuna gitmiyor. Kendilerince Mansur Yavaş'ın üzerini çizdiler. Ondan olmaz dediler. Biz ona oy vermeyiz dediler. Şimdi Meral Akşener'in üzerini çizdiler. Kim? Pervin Buldan.
Meral Akşener'in ben e, Cumhurbaşkanlığı adaylığına hani sıcak bakmıyorum. Çünkü hani nasıl söyleyeyim, daha demokrat, daha bağımsız, daha özgürlükçü ve gerçekten daha bir kadın olması gerekiyor. E, Türkiye'yi yönetecek olan e, kadının. Ben hani Meral Akşener'in elbette ki siyasetine karışacak bir insan değilim. Kendi herkes kendi siyasetini yapar. E, Ancak durduğu çizginin ve anlayışının, yönetim anlayışının e, Cumhurbaşkanlığına çok uygun olmadığını düşünüyorum.
Pervin Buldan Meral Akşener'in kadın gibi olmasını istiyor. <laughs> Ya bu kadar ağır bir hakaret olamaz ya. Kadın gibi olmasını istiyor. Nedir Meral Akşener? Yani kadın, hani bunlar kadın haklarını bilmem ne savunuyorlar ya. Nedir peki Meral Akşener'in bizim bilmediğimiz başka bir cinsiyeti mi var? Yani ne demek istiyor bu kadın? E ya işte kadın gibi olacak. Kadın gibi olursa Cumhurbaşkanı adaylığını destekleriz. E yok, istemiyoruz biz onu. Bunlar nerede olduklarını biliyorlar. Bunlar Millet İttifakı'nın, Kemal Kılıçdaroğlu'nun, Meral Akşener'in kendilerinden bir haber hiçbir şey yapmayacaklarını bildikleri için rahat bir şekilde konuşabiliyorlar. Ne güzel ya. Yani <laughs> Ayar üstüne ayar, ayar üstüne ayar. Ben onu istemiyorum. Ya hani bunların etkisi yoktu sizin üzerinizde? Hani Ali Babacan sen dolapta aramıştın bunlar yoktu. Masanın altına bakmıştın kimsecikler yoktu. Bu kim? Nereden sesleniyor böyle bu şekilde? Senin de içinde olduğun o altılı masaya bu şekilde talimatlar, talimat demeyeyim de hani ayar çekmeler. Nasıl oluyor bu? Hani H D P dışarıdaydı? Madem H D P dışarıdaysa Pervin Buldan bu sözleri söyleme hakkını kendinde nasıl bulabiliyor? Ya Pervin Buldan bu sözleri söylerken hani Millet İttifakı'ndan bahsediyorsunuz. Ya arkadaş biriniz de çıkın deyin ki ya bir dakika haddini bil ya sen kimsin diyebiliyor musunuz? Ey Ali Babacan, esip gürlüyorsun. Tayyip Erdoğan'ın videolarını gösteriyorsun. Burada da bir delikanlılık yapsana. Sen kimsin bize ayar veriyorsun diyebilsene. De bakayım. Hani Tayyip Erdoğan bir mecliste Kemal Kılıçdaroğlu'na yap hadi yap hadi diye çıkmıştı ya.
Hadi yap. Hadi yap. Yap.
E bunlar da abi H D P'liler konuşuyor, birisi koşa koşa gidip gönül alıyor. Pervin Buldan konuşuyor, bunlardan çıt yok. Hadi ben Kemal Kılıçdaroğlu'nu anlarım. Hadi ben Ali Babacan'ı anlarım, Davutoğlu'nu anlarım, Temel Karamollaoğlu'nu anlarım. Ama arkadaş İYİ Parti'nin içerisinde bir tane adam çıkıp da bu kadın ne konuşuyor, ne anlatıyor diye itirazda dahi bulunmadı, bulunmuyor. Arkadaş bu kadın sizin liderinize hakaret ediyor. Üstünü çizmekle kalmıyor. Diyor ki Meral Akşener'in kadın gibi olması gerekiyor. Bu bir hakaret değil. Ama ben niye bu soruyu soruyorum ki? Yani Vedat Yenerer dışında geçmişte Ekrem İmamoğlu çağırdı Meral Akşener'i, davet etti. Orada Pervin Buldan'la birlikte bunların adına fidan dikti. Bir Vedat Yenerer tepki gösterdi. Zaten o tepki gösterince de Vedat Yenerer'i hemen şutladılar, gönderdiler. <laughs> Yani barınamadı İYİ Parti'de. Niye? İmamoğlu'na, H D P'ye tepki gösterdi diye. Şimdi başka örnekleri de var. Yavuz, Yavuz Ağıralioğlu, Allah'ınızı severseniz ya arkadaşlar, beni dinleyen güzel kardeşlerim. Yani siz hepiniz, özellikle AK Parti'yi destekleyen, M H P'yi destekleyen arkadaşlar. Siz muhalefette olan Recep Tayyip Erdoğan'a muhalefet eden, M H P lideri Devlet Bahçeli'ye muhalefet eden, televizyonlarda gerçekten etkili konuşmalarıyla dikkat çeken, etkili olan Yavuz Ağıralioğlu'ndan şikayetçi miydiniz? Ben hangi AK Partili'ye dönüyorum, diyor ki ya Yavuz Ağıralioğlu gibi bir adam İYİ Parti'de harcandı, yazık oldu, keşke bizde olsaydı. M H P'lilerle konuşuyorum, onlar da aynı şeyi söylüyor. Keşke bizde olsa diyor.
Adamı harcadılar. Niye? Selahattin Demirtaş'ın Apo'nun heykelini dikeceğiz sözüne karşı tavır koydu diye.
Kınalayıp memleket için gönderdiğimiz evlatlarımızı al bayraklara sarılı alıyoruz. Şimdi bize bu kadar ağır bedeller ödetmiş bir terör örgütü elebaşısı için onun heykelini dikeceğiz diye propaganda yapan bir parti sonra dönüp diyebilir mi ki bize niye meşru parti muamelesi yapmıyoruz? Ne demek bu? Çocuklarımızın otuz yedi senedir kanına canına kastetmiş bir alçağa heykelini dikeceğiz cümleleri bir parti propagandası. Siz böyle bir heykel yapmaya teşebbüs ederseniz size ancak şöyle mukabele edebiliriz, ediyoruz. Abdullah Öcalan'ın heykelini yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Bir şartla yapabilirsiniz. Altına yazacaksınız ki bu alçak otuz yedi senedir milleti birbirine düşürmek için her türlü pis hesabın içerisinde devletin, milletin başına bela olmuş bir namussuzdur. Yazabilir misiniz? Yazarsanız olur. Yazmazsanız bu devlet kendi çocuklarının katilini metüsene eden hiç kimseye meşruiyet alanı tanımaz.
İşte bu sözlerin bedeli Yavuz Ağıralioğlu'nun İYİ Parti'nin başkanlık divanında olmamasına sebep oldu. Ya kadın konuşuyor orada. Armağan Çağlayan'a konuşuyor. Meral Akşener'le ilgili yaptığı yorumdan sonra günlerce baktım ya bir tane İYİ Partili çıkıp da desin ki lan yürü git seni gidi Karayılan'ın dostu seni ya da Cemil Bayık'ın dostu deseydiler ya. Yok abi, çıkmıyor. Meral Akşener zaten bu konuda geçen seferde biliyorsunuz İmamoğlu'nun o yapmış olduğu hakaret, gel Pervin Buldan'la fidan dikelim hakaretine uğradıktan sonra bile arkadaşlar tepki göstermişler. E biraz aşırı olmuş. E şimdi yok mu bir şey? Ya kadın çıktı Meral Akşener'e dedi ki benim kocamın katili sensin. Tık yok. Cevap yok. E şimdi bu durumda ben İYİ Partililerle de görüşüyorum. Adamlar diyor ki biz anlam veremiyoruz. Meral Hanım'ın bu suskunluğuna gerçekten anlam veremiyoruz. Bu neyin suskunluğu ya? Niçin susuyorsunuz? Niçin cevap vermiyorsunuz? Hadi Meral Akşener cevap vermedi. Koray Aydın. E şimdi zaten artık Yavuz Ağıralioğlu konuşamaz. Herhalde bu sefer de konuşursa, yani bu Pervin Buldan'ın haddini bildirirse büyük bir ihtimalle kesin ihraç işlemiyle disiplin <laughs> kuruluna sevk edilir. Şehit yakınının bacısına küfreden Lütfü Türkkan dut yemiş bülbüle dönmüş. Ondan da ses çıkmıyor. Küfür etme de e bir laf et de tamam bir başını göster artık yani. Çok oldu bu olayların üzerinden geçeli Lütfü Türkkan. Küçük bir laf. Yani benim güzel arkadaşım Aytun Çıray bir açıklamasında H D P'yi şeytanlaştırıyorlar falan filan demişti. E şimdi baba buna da bir şey söyleyecek misin? Pervin Buldan diyor ki Meral Akşener kadın gibi bir aday değil, olamaz diyor. Yok mu bir sözünüz ya? Yok mu bir cevabınız arkadaş? Olamaz. Nihayette bir denge politikası izleniyor. Programın başında ne dedim? Hepsi bir yumuşak geçiş yapıyor. H D P, aa H D P. Meşru bir parti kardeşim. P K K ile terör örgütüyle ne alakası var? Hiç alakaları yok. Hiç sıfır. <laughs> Geçen gün bir sohbet ortamındayız. Bizim bir arkadaşımız böyle Meral abla diyor, başka bir şey demiyor. Meral Akşener'in yüzde otuz beş oy alacağını söylüyor. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı olacağını söylüyor. Soruyorum, diyorum ki ya bu oyları mesela nereden alacak Meral Akşener? C H P'den mi alacak? yüzde yirmi beş. E, AK Parti'den mi alacak? Ya bu uçuk rakam. Uçuk rakamı telaffuz ediyor. Sonra ben dedim ki ya bak etme. Bu iş H D P'siz olmaz. H D P olmazsa Millet İttifakı'nın adayının kazanma şansı yok. Var dedi. <laughs> E peki dedim, tamam var. Hadi C H P yüzde yirmi beş, İYİ Parti senin dediğin gibi yüzde otuz beş, tamam mı? Meral Akşener Cumhurbaşkanı adayı oldu. Peki parlamento? Parlamentoda ne olacak? Ya olsun ya da olmasın fark etmiyor dedi. Bir şey var yani, gönülden geçen bir şey var. Meral Akşener'in Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor. H D P'yi devre dışı bırakıyor. Parlamentoya geldiğimiz zaman bu adamlar seksen doksan milletvekili çıkardıklarında e, diyelim ki AK Parti de azınlığa düştü artık muhalefette. E nasıl olacak bu iş? Yani çoğunluk muhalefette olursa ne olacak? Hiçbir şey olmaz diyor. Meral ablam Cumhurbaşkanı olarak yoluna devam eder diyor. İyi de Meral ablamın sesi çıkmıyor. Kadın bas bas bağırıyor. Diyor ki bizim dostlarımız burada, işte Karayılan, dağlarda, Kandil'de falan diyor. Her şeyi söylüyor, hakaret ediyor ama Meral ablanın sesi çıkmıyor. Buna ne diyeceğiz peki? Verilecek bir cevap yok bu durumda. Cevap yok orta yerde. Ne olacak? E tabi güçleri Tayyip Erdoğan'a yetiyor. Tayyip Erdoğan aşağı, Tayyip Erdoğan yukarı, Tayyip Erdoğan diktatör, Tayyip Erdoğan sultan, tek başına Türkiye'yi yönetiyor vesaire vesaire. Çünkü ortak düşmanlık var orta yerde. Yine geçen bir sohbette bir arkadaşım anlattı. Dedi ki ya AK Partili. Dedi Hadi Bey dedi benim kanım donuyor. Ne oldu dedi. Dedi ki abi ben insanlarla konuşuyorum. Hani Tayyip Erdoğan'a düşman olan insanlarla konuşuyorum. Hem vallahi hem billahi ben şu kulaklarımla duydum. Bana ne dediler biliyor musunuz? Ne dediler? Tayyip Erdoğan olmasın da bu ülkenin başına Abdullah Öcalan geçsin. Bu kadar öfke ve nefret var Erdoğan'a karşı. Bir bebek katilini Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adaylığına layık görenler Tayyip Erdoğan'ın yok olmasını istiyorlar. FETÖ denilen bir terör örgütü var. Ya öyle bir hale gelmiş ki, ortak düşmanlık diyorum ya, öyle bir hale gelmiş ki bunlar artık hiç çekinmeden, korkmadan Fethullah denilen teröriste övgüler diziyorlar. Terör örgütü değil kardeşim diyor. FETÖ değil diyor. Diyor yani bunu açık açık söylüyor. Yurt dışındaki firari FETÖ'cülerden bahsetmiyorum. Türkiye'de her gün yayın yapıp karşımıza geçen hainlerden bahsediyorum. E hal böyle olunca Pervin Buldan istediği gibi at koşturuyor. Fatma Kurtalan meclis çatısı altında Meral Akşener'e ayar çekiyor ve tık yok.
Bu sessizlik hayra alamet değil. Bir şey var orta yerde. Yani işte Ali Babacan diyor ya, biz diyalog halindeyiz. Bir pazarlık mı var arkadaş? Bir şey mi var? Yani bunun ortaya çıkarılması lazım. Ya da bunu gözümüzün içine baka baka bize anlatmaları lazım. Yani bu ne güzelleme. Bu H D P nasıl oldu da böyle sizler için kıymetli bir parti oldu yani? H D P'nin lideri size ayar veriyor. Cezaevindeki o Selahattin Demirtaş ayar veriyor. Tepki yok. Siz böyle mi ülkeyi yöneteceksiniz? Bunları bizim insanlara anlatmamız lazım. Evet, ekonomik sıkıntı var Türkiye'de. Hayat pahalılığı gerçekten can yakıyor artık. İnsanlar kepenk kapatıyor, esnaflar batıyor, maaş ödeyemez hale gelmişler. Ya markete gidiyorsunuz, girip çıkmanız bir oluyor çünkü çok fazla bir şey alamıyorsunuz. Çünkü paranız yetmiyor. Bütün bunlar Türkiye'de var. Sıkıntı büyük. Ama bir şey var, FETÖ, P K K, H D P bunların hepsi var. Var da bir de bir ülke gerçeği var yani. Yürütülen siyaset var, konuşmalar var, pazarlıklar var, diyaloglar var. Yani yarın bu Millet İttifakı geldi, Türkiye'de iktidar oldu. Yarın Millet İttifakı'ndan birisi seçildi, Cumhurbaşkanı oldu. İşte Meral Akşener'in dediği gibi bir de başbakan oldu. Ya arkadaş, bu kabinenin bakanları mesela kim olacak? H D P'den Sezgin Tanrıkulu'nun Dışişleri Bakanı veya Milli Savunma Bakanı olduğunu düşünebiliyor musunuz? Yani H D P'lilere bir bakanlık vermeyeceklerini mi düşünüyorsunuz siz? Mümkün değil. H D P'ye bakanlık vermemeleri için, H D P'nin ülke yönetiminde olmaması için bunların, yani H D P'yi dışarıda tutarsak bunların yüzde elli beş oy alması gerekiyor ki H D P hem parlamentoda hem Cumhurbaşkanlığı seçiminde. H D P orada dişini göstermesin. H D P fotoğrafı şimdi görüyor. Ona göre diş gösteriyor. Pervin Buldan boşuna konuşmuyor. Ahmet Türk boşuna konuşmuyor. Fatma Kurtalan boşuna tehdit etmiyor. Velhasılı kelam arkadaşlar, Allah sonumuzu hayır etsin. Allah bizi şaşırtmasın. Allah bizi paraya, pula, koltuğa kul eylemesin. Öyle olursa Türkiye tehdit altında demektir. Yani biz davamızı, ülkemizi para uğruna, koltuk uğruna, koltuk uğruna feda edersek zaten bu duvarın altında hepimiz kalacağız. Bu belli. Şimdi diyecekler ki bak ha Hadi Özışık korktu. Bak gördünüz mü neler söylüyor. Ulan sizden korkan sizin gibi olsun. Bizi yargılayacaksınız. Yargılamazsanız namertsiniz. Bizi hapse atacaksınız. Atmazsanız namertsiniz. Sizden korkan sizin gibi olsun dedim ya. Aynen öyle diyorum. Hodri meydan. Pilavdan dönenin de kaşığı kırılsın. Hadi bana eyvallah arkadaşlar. Görüşmek üzere.